Cumhurbaşkanı Erdoğan Trafik Medya Ödülleri programında konuştu. Erdoğan, Türkiye dünyada trafik kazalarındaki can kaybında %50 azalış hedefini tutturan iki ülkeden biri oldu dedi.
Bugün trafik denetleme faaliyetlerinde toplam 28.700 personel görev yapıyor. Trafik birimlerimize içinde motosikletlerden ekip arabalarına, dronlardan helikopterlere kadar çok çeşitli araçların olduğu 8.400 taşıt tahsis ettik. Aldığımız her tedbirin kendine göre sonuçları oldu. Ortalama hız koridoru sayesinde otoyol ağımızda geçtiğimiz yıl hamdolsun kazalar %25, can kayıpları %33 azaldı. Drone ve helikopter denetimlerimizde son 2 yılda 215.000 kural ihlali tespit edildi. Yollara yerleştirdiğimiz 790 maket trafik ekip aracı sayesinde 3 kilometre yarı çapındaki alanlarda meydana gelen ölümlü kazalar %18 düştü. Genel olarak baktığımızda ülkemizde 100.000 nüfus başına düşen can kaybı 2010 yılında 13,4 iken bu sayı 2019'da %56 azalışla 5,9'a geriledi. Böylece dünyada trafik kazalarındaki can kaybında %50 azalış hedefini tutturan iki ülkeden biri oldu.